Değerli öğrenciler, bu dersimizde e, kesirlerle ilgili çalışma yapacağız. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. E, K, do, K nok doğrusun, sayı doğrusunda K noktasına karşı gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bunu yapmak için önce e, kesirlerin aralıklarını sayalım. Sıfırdan bire bir tam, birden ikiye bir tam e, olduğu için bir kere tam kısmımız iki olur. Daha sonra iki ile üç arasını kaça bölmüşler ona sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölmüşler. Onun için alt kısma altı yazarız. Ondan sonra üst kısımdan yani pay, paya yazacağımız sayıyı da bulmak için e, K'ya kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş demişler. O zaman kesirimizin değeri iki tam e, beş bölü altı eder. Yani cevap A şıkkıdır. Geçelim e, ikinci sorumuza. E, şimdi verilen kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayın diyorlar. Bu tip sorularda yapacağımız işlem çok basittir. Paydalar ya da paylar eşit olmalıdır. E, şimdi bir kere burada işimiz kolay olduğu için orta kesirleri hemen yazalım. Hepsi yirmi olduğu için yirmi yazalım. Çünkü eşit olarak vermişler bize bunu. E, diyelim ki bizim e, yirmi dönümlük bir tarlamız var. Bu yirmi dönüm tarlanın yirmide biri mi daha büyüktür yoksa yirmide sekizi mi, yirmide on iki mi daha büyüktür? Tabii ki yirmide biri en küçüğü olur. Yani bir bütün yirmi parçaya bölünmüş bir parça alınmışsa bu en küçüğüdür. Bir bütün yirmi parçaya bölünmüş sekiz parça alınmışsa bu ikinci küçük büyüktür. Ve en büyüğü de yirmi parçadan on ikisi alındığı için yirmide on iki en büyük olur. Dolayısıyla cevabımız ne olur? A şıkkı. Evet, geçelim e, üçüncü sorumuza. Şimdi bu soruda toplama, çıkarma ayrı ayrı verilmiş. İşlem önceliğine göre önce ne yapmalıyız? Parantez işlerini yapmalıyız. Ne yapacağız? Şimdi hemen başlayalım kısa yoldan. dört ile bir çarpalım. dört, bir ekleyelim. beş. Eksi, ikinci parantezi yapalım. beş ile bir çarpalım. beş. Eksi olduğu için beşten bir çıkaralım. dört. Paydalarımızı da yazalım.
Şimdi ne oldu? beş bölü dörtten dört bölü beş çıkaracağız. Bu tip sorularda ne yapmamız lazım? Yani toplama çıkarmada paydaları eşitlememiz gerekiyor. Onun için beşin altına e, dördün altına beşi yazacağız. E, beşin altına dördü yazacağız. Yani paydaları eşitlemek, eşitledikten sonra toplama çıkarma yapmamız gerekiyor. Yoksa olmaz. beş kere beş yirmi beş. beş kere dört yirmi eksi dört kere dört on altı. Üste yazdım dikkat ederseniz. dört kere beş yirmi. yirmi beşten on altı çıkarırsam dokuz kalır. Ortak payda aynen yazılır. Cevap dokuz bölü yirmidir ve şıklardan D seçeneğidir. Evet, geçelim yeni bir soruya. Ee, bu sefer paylar eşit, yani üst kısımlar eşit. Üst kısımlar eş, üst kısımlar eşitken ne yapmalıyız? Ee, bunu şöyle düşünelim. Diyelim ki yedi dönümlük bir tarlamız var. Bunu üç kişi paylaşsa mı adam başına daha çok düşer, yoksa altı kişi paylaşsa mı? E tabii ki üç kişi paylaşsa adam başına daha çok düşer. Çünkü paylaşan kişi arttıkça kişi başına düşen kısım azalır. O zaman paylar eşitse, yani üst kısımlar eşitse altı, yani paydası küçük büyük olan daha küçük olur. Onun için ne yapacağız? Hemen e, kesirimizi sıralamak için uğraşalım. E, bize ne diyor? Küçükten büyüğe doğru diyor. Bütün kesirleri şöyle bir yazalım. Kaç tane kesir var? dört tane kesir var. Yazdım. Hepsi yedi olduğu için üstlere yedi yazdım. Tamam. O zaman en büyüğü hangisi olur? En büyüğü paydası en küçük olan olur. yedi bölü üç en büyüktür. Sonra altı, dokuz ve on bir. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi e, tekrar bir sıralama sorusuyla karşı karşıyayız. Bu sefer e, yine pay, yani üst kısımlar eşit. E, üst kısımlar eşitse sıralama nasıl oluyordu? Paylar, yani yukarılar eşitse altı küçük olan, yani paydası küçük olan daha mı büyük daha mı küçük? Diyelim ki biz bu, karar, bu kuralı unuttuk. Yani yapamıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi bakın size ben şöyle bir örnek vereceğim. Ben kuralı unuttum zaman şöyle bir şey yapıyorum. Ee, örneğin bir tane altı alıyorum. Daha sonra altıyı bölen iki tane sayı yazıyorum. Ne oluyor bunlar? Ee, altı bölü iki, altı bölü üç. altıyı ikiye bölersem üç, altıyı üçe bölersem iki. üç ikiden büyük olduğundan dolayı altı bölü iki de büyüktür e, ne olur? altı bölü üçten. Yani paylar, yani yukarılar eşitse altı küçük olan daha büyüktür. E, tam tersine paylar eşitse altı büyük olan daha küçük olur. E, şimdi ne yapacağız? O zaman buna göre testte bize büyükten küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istediği için bir kere ne yapalım? Şöyle kesirlerimizi hemen bir yazalım. Ortak paylar bir olduğu için bir yazalım. Ee, kural gereği ne diyor bize? Paylar eşitse paydası küçük, büyük olan daha küçüktür. O zaman en büyüğünü ne yapacağız? Ee, yani en küçüğünü bulmak için en büyüğünü altı yazacağız. O zaman bir bölü on en küçüklerdir. Sonra bir bölü beştir. Ondan sonra da bir bölü ikidir. Tamam. Şimdi e, tekrar yeni bir e, kesirli sayılarda çıkarma işlemine sıra geldi. Şimdi bu tip soruları yapmak için aslında en kolay yöntem şudur. Ee, önce rahat olsun diye paydaları kesinlikle toplama çıkarmada alt kısımlar, yani paydaları işlememiz lazım. Şimdi ne yapacağız? Ee, burada
Şimdi ne yapacağız?
dört tam on üç bölü on beş eksi iki tam iki bölü beş payda eşitleyelim. İkisinin de on beş olması için bunu üç ile genişleteceğim. Zaten burası on beş olduğu için isterseniz bunun altına bir yazabilirsiniz ama yazmasanız da olur. Devam edelim. Ee, dört tam aynen yazılır. on üç bölü on beş aynen yazdım. Sakın ha genişletme yaparken tam kısmı çarpmayın. Yani mesela burada üç kere iki altı. altı tam olmaz. O tam kısım aynen yazılır. Devam edelim. üç ile ikiyi çarp altı üste yaz. Yani pay, payı çarp paya yaz. Paydayı çarp payda yaz. üç ile beş çarp on beş. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Tam kısımları kendi arasında çıkaralım. Ne yapacağız? dörtten iki gitti. Çıkarsa iki kalır. on üçten altı giderse yedi kalır. Ve ortak paydalar aynen yazılır. on beş aynen yazdım. Cevap anahtarında var mı? Evet varmış. Cevap B. Ee, şimdi sıralama sorusunun farklı bir örneğiyle karşı karşıyayız. Kesirlerinin en büyüğüyle en küçüğü arasındaki fark nedir? Ne demiştik? Verilen kesirleri sıralamak için İki yol vardır. Ya payları ya da paydaları eşitleyip karşılaştırmak. Şimdi e, bu soruda paydaları eşitlemek biraz daha kolay geliyor. Yani bunlarda hepsini on ikiye ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Şimdi on ikiye olduğunu nasıl karar verdiğimi bir yorum yapalım. Öyle bir sayı bulmalıyım ki üç, dört, altı ve on ikiye bölünebilsin. Yani üç, dört, altı ve on ikinin ortak katını bulmalıyım. Şimdi o zaman e, paydalarımızı eşitlemek için çalışmaya başlayalım. iki bölü üç, üç bölü dört, bir bölü altı, yedi bölü on iki. Ne yapacağız? Şimdi bütün paydaları yani alt kısımları on iki yapacağım. Çarpacağım sayıları bulmak için şöyle bir şey yapabilirim. Ee, on ikiyi üçe böl dört. on ikiyi dörde böl üç. on ikiyi altıya böl iki. on ikiyi on ikiye böl bir. Aslında bu bir yazmasak da olur. Nasılsa aynı sayı çıkacak. Şimdi bu sayılarla kesirlerimizi genişletelim. dört ile ikiyi çarp sekiz. Üste yazıyorum dikkat ederseniz. dört ile üç çarp on iki. üç ile üç çarp dokuz. üç ile dört çarp on iki. iki ile bir çarp iki. iki ile altı çarp on iki. Ve burası zaten aynı olacak. yedi bölü on iki. Şimdi ne yapmamız lazım? Ee, en küçüğü ile en büyüğü arasındaki farkı bize soruyor. Ben istiyorsanız önce bunları güzel bir sıralayalım. En küçükten en büyüğe doğru. Ondan sonra da bunlar arasındaki farkı bulmaya çalışalım. Kaç tane kesir var? dört tane. Hepsi on iki olduğu için şöyle alt kısımları on iki, paydaları on ikimizi yazalım. Şimdi e, hangisi büyük olduğunu nasıl karar vereceğim ya da küçük? Bir bütün on iki parçaya bölünmüş, iki parça alınmış. En küçüğü bu. Sonra yedi parça alınmış, sonra sekiz parça alınmış ve dokuz parça alınmış. Öyleyse en büyüğümüz dokuz bölü on iki, en küçüğümüz iki bölü on iki. Bizden ne istiyor? En büyüğü ile en küçüğü arasındaki fark istiyor. Şimdi bunları ne yapalım? Yazalım, çıkartalım. Farkı bulmaya çalışacağız. iki bölü on iki. Payda alt kısım aynen yazılır. dokuzdan iki çıkar yedi. Evet, cevabımız yedi bölü on ikiden C'dir. Ee, şimdi farklı bir soru soruyla, soruyla karşı karşıyayız. Ee, burada sıralamasında M yerine yazılabilecek olan doğal sayılar kümesini soruyor bize. Bu tip sorularda ya payları ya da paydaları eşitleyip yorum yapmamız lazım. Ne yapacağız? Şimdi e, zaten burada hangi sayıya eşitleyeceğimizi az çok tahmin ediyoruz. Çünkü e, iki, on iki ve altının En küçük ortak katı on iki olduğu için bunların hepsini on ikiye yapmak için genişletmeleri yapalım. on ikiyi altıya böl iki ile çarpacağım. on ikiyi ikiye böl altı ile çarpacağım. Yani genişletme yapacağım. Yapalım. iki ile yediyi çarp üste yaz on dört. iki ile altıyı çarp altıya yaz on iki. Ortadakini aynen yazıyorum. Aynı mantıkla altı ile üç çarp on sekiz. altı ile hmm, iki çarp on iki. Şimdi burada istiyorsanız e, alt kısmı yani paydalar eşit olduğu için bunları aslında yok sayabiliriz. Yani sadeleşme yapıp böyle yok sayabiliriz. O zaman ne yapacağım? M sayısı on dört ile on sekiz arasındaki sayılar olmalıdır. O sayılar da on beş, on altı ve on yedi olduğundan dolayı cevabımız B olur. Şimdi e, kesirlerle ilgili e, toplama, çıkarma yaptıktan sonra da çarpma, bölmeyi kısaca bir anlatalım. E, kesirlerle çarpma yaparken ne yapmalıyız? Başlığımızı yazalım. Çarpma. Örnekle başlayalım. iki tam beşte iki ile üç tam yedide mesela dördü çarpalım. Şimdi kesirlerde çarpma yaparken en önemli kural şudur. Tam sayılı kesirlerden kurtulmamız lazım. Onun için önce eğer bileşik kesir verilmişse tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmemiz lazım. iki ile beş çarp on, iki ekle on dört bölü beş çarpı üç ile yediyi çarp yirmi bir, e, yirmi bire beş ekle, pardon dört ekle yirmi beş bölü yedi. Ne yaptık? Tam sayılı kesirlerden kurtulduk. Bir de şunu unutmayalım kesinlikle. Kesirli sayılarda çarpma yaparken paydaları eşitlemeye gerek yok. Boş boşuna eşitlemiş oluruz. Eğer varsa sadeleştirmeleri yapmakta fayda var. Bakın şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Ee, beşi beşe böl bir. yirmi beşi beşe böl beş. Ne yaptım? beş ile yirmi beşi aynı anda bölen bir sayı buldum. İkisi de beşe bölündüğü için beşe böldüm, sadeleştirdim. Devam edelim. Ee, başka bir renkle.
on dört ile yedi sadeleşir. on dördü yediye böl iki ve yediyi yediye böl bir. Ee, en son kalan sayılarımızı yazalım. iki bölü bir çarpı beş bölü bir. Ne yapacağız şimdi? Üstleri çarp üste yaz. Altları çarp alta yaz. Yani çarpmanın kuralı buydu. Payları çarp paya yaz. Paydaları çarp payda yaz. iki kere beş on. bir kere bir bir. onu bire böl on. Evet, çarpma işlemine başka bir e, örnekle devam edelim. Diyelim ki beş ile yedi bölü dördü çarpacağız. Ee, burada ne yapacağız? beşin altında bir vardır. Yani her sayının altında gizli bir bir vardır. Paydaları eşitlemiyoruz kesinlikle. Üstleri çarp üste yaz. beş kere yedi otuz beş. Altları çarp alta yaz. Şimdi ne oldu bu? otuz beş bölü dört. otuz beş bölü dört eğer seçeneklerde yoksa bunun tam sayılı kesire çevrilmiş hali vardır. Ne yapacağız? otuz beşi dörde bölelim. otuz beşte dört kaç kere vardır? Ee, yedi kere olsa yirmi sekiz, e, sekiz kere vardır. sekiz kere dört otuz iki. beşten iki çıkar üç. sıfırdan üçten üç çıkar sıfır. Şimdi ne yapacağım? otuz beş bölü dördü tam sayılı kesire çevireceğiz. Ee, payda kısmı zaman hiçbir zaman değişmez. Buraya aynen yazarız. Ee, tam kısım bölüm olur. Onu buraya yazarız. Aynı şekilde kalan da pay kısmına yazılır. Yani sonuç sekiz tam üç bölü dört. Bakın bunu şöyle bir sağlama yapabiliriz. sekiz kere dört otuz iki, üç daha otuz beş bölü dört. Yaptığımız doğru yani. Şimdi e, kısaca kesirlerde bölme işleminde anlatabiliriz. Bölme diyelim. E, bölme işlemi de çok kolay. E, aynı şekilde bir örnek verelim. iki tam üç bölü beşi bölelim. Mesela e, ne olsun? üç tam yedi bölü sekize bölelim mesela. Bölmenin en önemli kuralı şudur. bir. Varsa tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilir. iki. Paydalar eşitlenmez. Sakın ha. Paydalar eşitlenmez. Çünkü paydalar eşitlenmesi ne oluyor? Toplama ve çıkarma da yapıyoruz. Hemen başlayalım. iki ile beş çarp on. üç ekle on üç bölü beş.
üç ile sekizi çarp yirmi dört. yirmi dörde, e, yirmi dörde yedi ekle. otuz bir bölü yedi. İşleme devam edelim. Şimdi e, bölme işlemi nasıl yapılır? Bölme işlemi şudur. Birinciyi aynen yazacağız. Yani birinci kesir aynen yazılıyor. Hiç kafanızı takmayın. Önemli. Kural kolay zaten. Araya çarpı koyacağız. İkinci kesrin tersini ile çarpılacak. Yani bir daha söyleyelim. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesrin tersiyle çarpılır. Ee, daha sonra çarpmanın kuralı gibi aynen yapılır. Ne yapacağız? Üstleri çarp, üste yaz, altları çarp, alta yaz. Yani yedi ile on üç çarpacağız. yedi kere üç, yirmi bir, yirmi birin biri, elde var iki, yedi kere bir, yedi, iki daha dokuz. Ee, elli beş, pardon beş ile de on bir çarparsam ne olur? beş ile de on bir çarparsak elli beş. Şimdi eğer bu şıklarda yoksa bu bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirebilirsiniz. Onu nasıl yapalım? Şöyle yapacağız. Bakın dikkat edin. doksan bir bölü elli beş. Yani zaten doksan biri elli beşe böl diyor bana. doksan biri elli beşe bölelim. doksan birde elli beş bir kere vardır. elli beşi yazalım. Çıkarma yapalım. Ee, birden beş çıkmaz. on birden beş gitti. altı kaldı. Burada kaldı sekiz. sekizden beş gitti. üç kaldı. Ee, o zaman ne yapacağız şimdi bunu? Şöyle yapalım. Sonuç olarak bir tam elli beşte otuz altı eder. Cevap budur. Evet, son olarak e, içinde çarpma, bölme, toplama ve çıkarma olan dört işlemli bir soruyla dersimizi bitirelim. Mesela iki artı bir bölü iki bölü beş eksi bir bölü iki çarpı ne diyelim? Şuraya nokta çarpı ne diyelim? dört diyelim mesela. Evet. Orayı biraz daha güzel yazmaya çalışayım. Bu peki iyi olmadı. Şuraya dört bölü üç diyebiliriz. Şimdi e, bu işlemi yapmak için ne yapacağız? Önce İçerideki işlemleri yapacağız. Bunu ben kısa yolda yapacağım. iki ile ikiyi çarp dört, bir ekle beş. Burası beş bölü iki eder. Parantezden kurtulduk. Bölü. E, beş ile ikiyi çarp on. ondan bir çıkar. dokuz bölü iki. Evet. İçerideki parantezlerimiz bitti. Çarpı dört bölü üç. Şimdi bizim kuralımız neydi bölme işleminde? Birinci kesri aynen yaz. İkinci kesrin tersiyle çarp. beş bölü iki aynen yazıyorum. Çarpı ikinci kesrin tersiyle çarpıyorum. dokuz bölü ikinin tersi iki bölü dokuz çarpı dört bölü üç. Ee, bunu aslında sadeleştirme yapmadan da yapabiliriz. Önce onu yapalım. Biraz karıştıran öğrenciler var çünkü. Ee, beş ile ikiyi çarp on. Bak üstleri çarptım, üste yazdım. iki ile dokuz çarp on sekiz çarpı dört bölü üç. Daha sonra ne yapacağız? Son bir çarpma yapalım. Üstleri çarp üste yaz. on ile dört çarp kırk. on sekiz ile üç çarp üç kere sekiz, üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört dörde elde var iki. üç kere bir üç, iki daha beş. Şimdi bak şıklarda eğer kırk bölü elli dört yoksa ne yapmalıyız? Ee, sadeleştirme yapacağız. Bu tip soru varsa sadeleştirme yapacağız. kırk ile elli dört aynı anda, şurayı düzelteyim. Ee, kırk ile elli dört aynı anda ikiye bölünür. Bölelim. Yani payı payda aynı sayıya böleceğiz demek istiyorum. kırkı ikiye böl yirmi. elli dördü ikiye böl. Kaç eder? elli dördü ikiye bölersem yirmi yedi. Evet. Şimdi yirmi bölü yirmi yedi. Bölme işlemi bitti. yirmi ve yirmi yedi aynı anda bölen başka bir sayı olmadığı için işlemimiz bitmiştir.